Gerçekten Time'a kapak olmak diye bir söz vardır. Bu fotoğraf Time'a kapak oldu.
Niye diyeceksin?
Niye?
Bu benim Beyrut'taki kendi imkanlarımla SIPA'dan istifa ettim. Niye istifa ettim diyeceksiniz. Çünkü SIPA benim maaşlı dönemimde Lübnan'ı pek o kadar tanımadığım için beni Süha Özgermi beyefendinin Miss Universe diye İzmir'deki güzellik yarışmasına göndermek istedi. Gökşin abi, o çok değerli ustam, babam gibi sevdim.
Gökşin Sipahioğlu.
Ben oraya gitmek istemiyorum, Lübnan'a gideceğim deyince çalıştığın yerden şu anda maaşlısın, buyur dedi, bir beyaz kağıt koydu önüme. Abi tamam, ne yapmam gerekiyor? İstifa et git dedi. Aldım, istifa ettim. Yani maaşlı Coşkun Aral SIPA'dan istifa etti. Bravo dedi, gel dedi, alnından öpeceğim seni. Ben de olsaydım böyle yapardım dedi. Uçak gidiş biletim benden dedi. Biletimi verdi. Ve ben cepte 500 dolara Lübnan'a gittim.
Çok ilginç.